Evet dostlar, bugün nasıl asgari ücretten fazla gelir elde ettiğimi sizlere anlatacağım. Neler yaptığımı anlatacağım. İsteyen arkadaşlar kendileri de uygulayabilirler. Tabii ki bu aylık değil, bu sürenin toplamı maalesef ki. Ama e, ilerlediğiniz sürece bunun da üstüne çıkabilirsiniz. Ben bir oyun kanalıyım ve beş bin küsür abonem var. Düzenli olarak zaten oyun oynayan bir insanım. Oynadığım oyunları paylaşıp bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. üç yıl önce başladım bu işe. Çok küçük küçük, ufak ufak, eminim ki bu süreçten deneyen herkes geçmiştir. Çok zorlu süreçler vardı. İlk başta bin abone ve on bin saatlik süre vardı. Şu an onlarda da bir kısılma var. Başlamak isteyen arkadaşlar için bence başlanabilir. Ama her şeyi kuralına uygun yapmanızı da tavsiye ederim. Ben hem shorts hem de normal videolar atıyorum düzenli olarak, eşit bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Bu süreçte çok fazla hata da yaptığım oldu. Ama şu an çok rahat bilgilere ulaşabilirsiniz ve hatasız bir şekilde bu işte ilerleyebilirsiniz. Şimdilik sadece benim e, faturalarımı karşılıyor diyebilirim. E, aynı zamanda da zaten oyun oynamayı seviyorum. Tabii bunu siz oyun üzerine yapmak zorunda değilsiniz. Bunu hobi olan herhangi bir şey için yapıp aileye destek de olabilirsiniz. Kendi ek işinizin yanında da olabilir. Benim zaten sigortalı çalışanım ben. Bu benim için bir ek iş oluyor. Tabii ki bunu e, direkt iş olarak yapmak için kanalın çok daha büyümesi lazım. Çok zorlu şartlarda geçiyor. bin üç yüz video atmışım bu sürede ve ufak da olsa yaptığım emeği burada görebiliyorsunuz. Ee, genelde haftada mutlaka video atmaya çalışıyorum. Bazen üç, bazen dört, bazen beş. Tabii çok güzel katıl abonelerimiz de var. Bu süreçte çok güzel insanlarla da tanıştım. Aslında en büyük avantajı da bu. Çok güzel bir kitleye sahip oluyorsunuz. Dünyanın öbür ucunda bile olsa e, sizlere e, destek verecek insanlar oluyor. Arkadaşlar, dostlar oluyor. Çok güzel insanlarla da tanışıyorsunuz. Onun da bir e, avantajı var tabii ki. Ben düzenli olarak video atmaya devam ediyorum. E, destek vermek isteyen arkadaşlar destek verebilir. Bununla ilgili sorusu olan arkadaş da bana Instagram'dan ulaşabilir dostlar. Bildiklerimi aktarmayı severim. Zaten işim bu. Ben oyunla ilgili bildiğim her şeyi aktarıyorum. Onun dışında oyunla ilgili olmasa bile sorulan her soruya da cevap veriyorum. Evet, şu an buradan baktığınız zaman e, bir yandan geliri yüksek görüp bir yandan da düşük görenler olabilir. Bana sorarsanız düşük ama daha da ileri gitmeye çalışacağız dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım herkes bir gün hayaline kavuşur. Seviliyorsunuz.